Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar Karekök AYT Matematik Soru Bankası kitabından harika bir parabol sorusu seçtim bugün sizler için. Arkadaşlar bu soruyu seçmemin nedeni can yakan bir soru olması. Gerçekten bu soru çok can yakar. Bakın soru, okuyalım bir soruyu. X artı y artı 7 eşittir 0 doğrusunun fx eşittir x kare eksi 5x artı 1 parabolüne en yakın noktasının ordinatı kaçtır? Arkadaşlar genelde bu soru kalıbında bazı şeyler karıştırılıyor. Doğrunun mu en yakın noktasını sormuş, parabolün mü en yakın noktasını sormuş. Genelde herkes parabolün en yakın noktasını sorduğunu zannedip soruyu öyle çözüyor ve cevabı yanlış buluyor arkadaşlar. Doğrunun en yakın noktasını istiyor. Burada işler yani birazcık daha karışıyor diyelim yani. Orada da işlerin karışmaması için nasıl bir çözüm yapacağız? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Dikkatli bir şekilde izleyelim arkadaşlar. Şimdi tabii bu soruyu analitik geometri kullanarak da biraz çözeceğiz. Hatta biraz işin içine canım isterse türevi de sokabilirim arkadaşlar. Bakalım soruyu çözerken neler yapmak isteyeceğiz bir görelim. Bakın. Şimdi bir tane parabolümüz var bizim. X kare eksi 5x artı 1. Bu nasıl bir paraboldür arkadaşlar? Kolları yukarıya doğru olan bir paraboldür. Daha sonra dışında da bunun dışından geçen bir tane x artı y artı 7 eşittir 0 doğrusu varmış. Hatta ben burada y'yi yalnız bırakmak istersem eksi x'e eksi 7 doğrusu olur mu? Aynen öyle. O doğruyu da şu şekilde çizelim. Y eşittir eksi x'e eksi 7 doğrusudur diyelim arkadaşlar. Şimdi diyor ki arkadaşlar bu parabolle bu doğrunun arkadaşlar birbirine en yakın noktaları varmış. Bak dedim ya, karıştırdığınız şey şu. Diyorsunuz ki parabolün en yakın noktası budur diyorsunuz. Bu doğrunun bu noktanın koordinatını ya da ordinatını bulmaya çalışıyorsunuz. Yapmayın, soruyu okuyun. Bakın bu soruda Allah'tan uyarmış. Dikkat diyor. Doğrunun üzerindeki noktanın ordinatı istiyor diyor. Yani şu doğrunun şu parabole en yakın noktası diyelim ki arkadaşlar şu nokta olsun. Şu nokta ile şu parabol şu nokta arası uzaklık en kısa olsun. Bize bu noktanın ordinatını soruyor. Şimdi ne yaparız? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın tam en yakın olduğu noktadan bir tane daha şu doğruya paralel bir doğrumuzu çiziyorduk değil mi? İşe bu şekilde başlıyorduk. Şu noktada paralel diyelim. Şimdi hatta bu noktaya da A noktası diyelim. Bakın bu doğrunun hemen denklemini yazalım. X kare eksi 5x artı 1. Bu doğrunun arkadaşlar bakın şu iki doğru birbirine paralel olduğu için bu doğrunun denklemini yazmak istersen paralel doğruların eğimleri birbirine eşit olduğundan dolayı eksi x'e artı a diyelim şimdilik arkadaşlar. Ben şimdi a sayısını nasıl buluyordum arkadaşlar? Bakın şu a sayısını ben nasıl bulurum? Şöyle bulurum değil mi? Şu iki parabolle şu doğru birbirine teğet olduğu için parabolle doğru birbirine teğet olduğunda kesişme noktalarını bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunları birbirine eşitleyip ilk önce bir delta eşittir 0 yapıyorduk. Hemen yapalım mı dediğim şeyi? X kare eksi 5x artı 1. Aslında bu soruda bunu yapmama gerek bile olmayabilir ama ben gene de yapayım arkadaşlar. Artı 1 eşittir. Siz görün neyin nereden geldiğini.
Eksi x artı a dedim. Attım hepsini sol tarafa. X kare eksi 4x artı 1 eksi a eşittir 0 geldi. Hemen bir delta eşittir 0 yapalım. Zaten istediğimiz şey buydu. Delta eşittir 0 yaptığımda 16 eksi 4 çarpı 1 eksi a eşittir 0 geldi. Arkadaşlar bakın buranın ne gelmesi lazım? Buranın 0 gelmesi için şuranın 4 gelmesi gerekiyor. Buranın 4 gelmesi için arkadaşlar a sayısının kaç gelmesi gerekiyor? Eksi 3 gelmesi gerekiyor. Farkında mısınız? A sayısının eksi 3 gelmesi gerekiyor. Evet, tekrardan bir kontrol ediyorum. İşlem hatası var mı yok mu diye arkadaşlar. B kare B kare eksi 4AC. Herhangi bir işlem hatası yok arkadaşlar. Evet. Şimdi 1 eksi A'nın 4 gelmesi için A'nın da kaç gelmesi gerekir? Eksi 3 gelmesi gerekir. Ben burada A gördüğüm yere eksi 3 yazarsam ne gelir arkadaşlar? Eksi x'e eksi 3 doğrusu olur. Evet. Şimdi bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Şu kesiştikleri noktanın arkadaşlar, kesiştikleri noktanın apsis ve ordinatını bulalım. Aslında varmış arkadaşlar. Bunları aslında gene de yoktu arkadaşlar ya. Şöyle de yapabilirdiniz bak. Şu kesiştikleri noktanın apsis ve ordinatını bulmak için ne yapardınız? Bunların ikisi şu noktada teğet oldukları için ikisinin bu noktadaki türevleri birbirine eşittir derdiniz. Derdiniz ki o noktadaki türevleri de birbirine eşittir. Yani şu doğrunun türevi eksi 1'dir. F üssü x'i kaça eşitlersiniz şu parabolün türevini? Eksi 1'e eşitlersiniz. Bunun parabolün türevi de 2x eksi 5 eşittir eksi 1 yapar. Atsam buraya 2x eşittir 4'ten x eşittir 2 gelir. Yani şurası kaç doğru noktası olur? 2 noktası olur. Mesela 2 yazdığımda da kaçtan geçer? 2'nin karesi 4, 4, 1 daha 5. 5'ten arkadaşlar 10 çıkınca eksi 5 gelir. Aslında ben hiç burada A'yı bulmama gerek kalmadan türev bilgisiyle bakın şu kadar işlemden kurtulursunuz. 2'ye eksi 5 noktasını bulursunuz arkadaşlar. Anladınız mı? Ama sorunun biraz da parabolle alakası olsun diye bu şekilde bir çözüm de yapabilirsiniz. Eğer daha türevi görmediyseniz. Tamam. Bakın iyi oldu böyle yaptım. Çünkü iki yolu da göstermiş oldum. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi önemli bir yerdeyiz. Ha şunu da söyleyeyim. Mesela şuradan a'yı eksi 3 bulduktan sonra ne yapardınız parabolden devam etmek isteseydiniz? Şu bulduğum doğruyla, pardon şu değil. Şu bulduğum A noktasını bulduktan sonra bulduğum doğruyla şunları birbirine eşitleyip ortak çözüm yapıp arkadaşlar x'i gene 2 bulursunuz. Yerine yazarsınız mesela şurada yazsam bile eksi 2 eksi 3'ten bakın gene ne gelir? Eksi 5 gelir. Tamam. Şimdi bilerek böyle uzun uzun anlatıyorum ki soru biraz güzel bir soru olduğu için anlayın istiyorum arkadaşlar. Devam edelim. Şu noktayla şu nokta birbirine en yakın nokta dedik. Neden böyle bir şey dedik arkadaşlar? Şimdi iki doğrunun en yakın olması için bunların arasındaki mesafenin ne olması lazım? Şu doğrunun bunların birbirine dik olması lazım. Doğru mu? Çünkü en kısa mesafe dik uzunluktur diyorduk arkadaşlar. O yüzden ben bunların arasındaki AB doğrusunu çizsem bu iki doğru birbirine ne olmak zorunda? Dik olmak zorunda. Şu noktanın koordinatlarını da tekrardan yazalım. Kaça kaç bulmuştum ya arkadaşlar?
2'ye eksi 5 bulmuştum. 2'ye eksi 5. Şimdi bu doğruyu da biliyorum. Bak şu noktaya da şöyle diyelim. B noktasının koordinatlarında x yazdığımda kaçtan geçiyor? Eksi x'e eksi 7'den geçiyor. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi ben iki tane doğru var. Bakın birisi şu doğru, birisi şu doğru. İki doğru birbirine dikse bunların eğimleri çarpımı ne diyordum? Eksi 1 diyordum. Ben bu doğrunun eğimini biliyorum. Bu doğrunun eğimi ne arkadaşlar? X'in önündeki katsayı eksi 1. Ya da türevden dolayı zaten biliyordum eksi 1. Bunun da eğimi eksi 1 ise arkadaşlar şu ilk verdiği doğrunun. Benim sonradan çizdiğim şu doğrunun da kısa doğrunun da eğimi 1 olsun ki 1 ile eksi 1'in çarpımından eğimler çarpımını eksi 1'i elde edelim. O zaman arkadaşlar ben bu çizdiğim doğrunun eğimini nasıl bulurum? Kuralımız vardı, yazalım. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 geçtiği iki tane nokta için bunları kullanabiliriz. Bakın şu noktaları kullanalım, tamam mı? Y2 eksi y1 kullanalım. Eksi x eksi 7 eksi eksi 5 yaptığımda ne gelir arkadaşlar? Artı 5 bölü x2'miz x bölü eksi 2. Eşittir arkadaşlar kaç gelmek zorundaydı? 1 gelmek zorundaydı. Bakın yukarısı eksi x eksi 2 geldi. Hemen bir içler dışlar yaptığımda eksi x eksi 2 eşittir. X eksi 2 geldi. İkiler de gitti. Eksi x artı x'e eşitse x kaç olmak zorundadır? 0. Ben şimdi burada arkadaşlar kesiştikleri şu noktanın apsisini buldum. Apsisi kaç geldi? 0. 0 koyduğumda y'si kaçtan geçer? 0 eksi 7 yani eksi 7'den geçer. Bize de ordinatını sormuş arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde çözdük. Uzun bir çözüm oldu ama açıklayıcı bir çözüm oldu arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. Doğrunun mu en yakın noktasını istiyor? Parabolün mü? Bunlara dikkat edersek bu soruları çok daha rahat çözeriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizlere güzel bir bakış açısı katmıştır arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.